Rehberimiz bizi Germiyan Köyü'ne getirdi. Niye geldiğimizi pek anlamadı misafirler, arkadaşlarımız. İşte mutfağı meşhurmuş, damak lezzeti bakımından. Öyle uğrak bir köymüş. Çay içilirmiş. Sıradan bir köy aslında Germiyan Köyü. Ama buralara yolunuz düşer de öğle yemeği, akşam yemeği neyse tercihiniz olursa bir denenebilir. Biz şu an öyle bir şey yapmayacağız. Minicik bir köy Germiyan Köyü. Etrafında rüzgar gülü santralleri, rüzgar enerji santralleri. Eski bir atölye, muhtemelen ürün işleme atölyesiymiş. Bakın depolar ve böyle bir işleme tesisiymiş ama terk edileli çok olmuş belli ki. Muhtemelen zeytinyağı, çünkü zeytin ağaçları da etrafta. Orası köyünde otobüsten indiğimiz an bizi bu korkuluk karşıladı. Bu köyde de Korkuluk Festivali yapılıyormuş. Bir önceki Germiyan köyündeki işte buğday vesaire, darı, bereket festivali olduğu gibi, işte duvar boyası olduğu gibi bu köyde de Korkuluk Festivali yapılıyor.
Avuçlarsan onu çıkartamazsın.
Köy Yaşam Merkezi. Dev kaktüs.
Çok güzeldir. Ağustos'ta tekabül ettiğinizde zaten görürsünüz. Kitaplarda böyle bu şekilde satarlar.
Meyvesi mi var?
Evet. Kaktüs inciri.
Kaktüs inciri. Korkuluklar. Efeler mi? Yok, asker mi? Şehitlik. Şehitlik. Çanakkale Şehitler Parkı'ymış. Korkuluklar köyün simgesi artık. Her köşede kravatlı korkuluklar da var. Ondan sonra işte herhalde kadın korkuluklar. Germiyan köyünde 9.sü düzenlenmiş. Ama çok kısıtlı bir alan için festival. Köyde de yine geleneksel Korkuluk Festivali var.
Bir nevi bir köye ilgi toplama, köye ziyaretçi çekme amaçlı festival fikri. Korkuluk sadece tarlada belki bir ihtiyaç. Bu da yöresel giyimli korkuluk. Bu korkuluklar gitgide böyle korkutucu olmaktan çıkıp bayağı modern kuklalara dönüşmüş gitgide. Korkuluktan defile bile yapılabilir yani, o kadar ilginç çizgiler, tarz kıyafetlerle korkuluklar. Pardesülü de korkuluk olmasın mı? Olsun. Eşofmanlısı. Ege Efelerle ünlü tabi. Oo. Anne ve yavrusu korkuluklar. Of of. Çocuk korkuluklar. Köy bakkalı 2002'den bugüneymiş. Bakın geleneksel bir bakkal.
Şey alacak da Özgür abi ya şey değerlendirsin.
İzmir'in Urla ilçesine bağlı Bademler Köyü'ndeyiz. Türkiye'de tiyatrosu olan tek köy. 1963'te Metin Erksan senaryo ve yönetimde Susuz Yaz, Necati Cumalı'nın aynı adlı eserinden uyarlanan Susuz Yaz sinema filminin çekildiği köydür. Hülya Koçyiğit başrollerde, Erol Taş'ın karakter değil de başrolde olduğu bir film. Ve Erol Taş bir röportajında diyordu ki fikri, felsefesi olan bir köy ve öyle bir köydeyiz. Köyde herhangi bir şey ticarete dönüştürülmüş değil. Son derece seçkin bir yaşam alanıyla karşı karşıyayız köyde. Dolayısıyla zaten bir mahalle konumunda böyle bir köy. Tiyatrosu olan tek köy. Burada aslında Susuz Yaz'ın hatıra fotoğrafı falan bir yerlerde varmış diye söylendi bize ama demek ki en azından burada değilmiş.
Kültür sanatla dolu bir köy. Köyün bir kütüphanesi de var. Kütüphanesi olan belki de tek köydür. Şu binalardan biri dendi bize ama ben bulamadım. Böyle bir köyümüz. Nedense böyle sırf kültür sanatla ilgili konularda rehberler, turlar çok fazla ilgi göstermiyor. Uğradık geçelim gibi oldu.